Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizin... Aa! Telefon devrildi. Bugün sizlerle bir tane yeni akım çıkartalım dedim. İyi demişim. Bir saniye telefonu sabitleyeyim. Burada Hazreti Muhammed'in hayatını anlatan bir kitap var. Orada görebilirsiniz kameradan. Şimdi ben bir tane video yaptım yayından önce. Ama atmadım çünkü kötü olmuştu. Şimdi aynı videoyu yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ben yeni bir video, nedir onun ismi? Video serisi çıkartmak istiyorum. Böyle futbolla ilgili, evde futbol, ne bileyim. Rövaşata çek. Yatağın üstünde yaparım. Yorumlarda söyleyin. Yapabileceğim şeyler söyleyin. Yaşıma uygun. Yapabileceğim şeyler söyleyin. Yapamadığım şeyleri de söylerseniz ben hani 40 tane yorum yazın her birinizden. Ben illaki birini yapmaya çalışırım. Her şeyi de yatağın üstünde yapıyorum. Çünkü maalesef Ronaldo kadar düzenli ve becerikli değilim maalesef. İşte ne yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar yorumlara patlatın. Yorumları patlatın. Çok yorum yazın ki ben onların içinden yapayım. Ama biliyorsunuz ben bir video atarım, 10 yıl video atmam. Yani gelemediğinde de öyle kötü küfürler falan söylemeyin. Oğlum sen ne bileyim söyledik yapmadım. Niye video atmıyorsun? Yani yeni benim kanalımı görenler böyle der. Çünkü ne bileyim bir ayda, 3 ayda falan bir, 3 ayda falan bir video atıyorum. Onu da yapmıyorum ya. Onu da yapmıyorum. Yapabildiğim kadar yapıyorum. Şu anda boştum. Video izliyordum televizyondan. Şimdi boşum. Birazcık video çekeyim dedim. Akımımız şu: futbol. İşte söylediğim gibi. İlk rövaşatayla başlayacağım. Dışarıdan korna sesleri falan gelebiliyor olabilir. Ama şöyle bir şey var ki ben atarken telefona gelebilir. Çünkü ben abanıyorum. Odamda hiçbir, yani nedir onun ismi? Değerli eşya yok. Sadece şu var. Su kabağıyla lambamızın etrafını döşedik. O birazcık sıkıntı. Ama onun dışında hiçbir elektronik eşya yok. Sadece şurada Kur'an-ı Kerimler var. O da dondurucunun üstünde. Şurada benim odamda dondurucu var. Aa, şurada. Göremiyorsunuz siz tabi. İşte dondurucu var. Onun üstünde de Kur'an-ı Kerimler var. Kur'an-ı Kerimleri görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle Kur'an-ı Kerimler var. Pek gösteremedim. Şimdi devam ediyoruz. Çok konuştum ya. Çok boş konuştum valla.
Dolabın üstüne gitti. İnşallah keşfetinize çıkarım. Hadi atıyorum. Fazla abandım sanki. Sanki biraz fazla mı abandım? Neyse. Şimdi yan rovaşata yapıyorum. Nedir onun ismi bilmem. Birazdan da Juventus'taki Ronaldo'nun kafa vuruşunu yapacağız. Akımda bazı futbolcuların yaptığı şeyler yapıyoruz. Mesela şu anda Ronaldo'nun Real Madrid'deki ünlü rövaşatasını yapıyoruz. Birazdan da Juventus'takini yapacağız. Juventus'taki kafa vuruşunu yapacağız. Şimdi rövaşata alayım. Yatak derme duman oldu artık. O kadar şey yaptım. Şunu da alandan alalım. Alandan alalım şunu da, ayıyı. Bazıları gibi. Mesela şöyle yapanlar yanlış yapıyor abi. Rovaşata şu değil. Bu değil rovaşata. Şu ayağınla kalkacaksın ve döneceksin. Şu ayağınla kalk, şu. Şu. Şu anda sizin sağınız benim solum, ondan söyleyemiyorum. Şu ayağınızla, şu da duruyorum. Kalkıyorsunuz ve kendinizi yan döndürüyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Ama birazcık yükseliyorsunuz. Diğer ayağınızla da çat vuruyorsunuz. Tabi tekvandocu olduğum için, kırmızı mavi kuşak olduğum için şu tekmeleri birazcık iyi yapabilirim. Mesela ne bileyim efendim İbrahimovic gibi. Mesela ne bileyim efendim bu gibi. İşte öyle. Şimdi Juventus'taki kafasına geçeceğiz. Kafa vuruşuna. Biliyorsunuz zaten Ronaldo benden 100.000 kat daha şey. Bu arada bu seviyeye yeni başladığımız için çok konuşuyorum. Diğer bölümlerde çok konuşmam ama böyle böyle şeyler söylemeyi seviyorum.
Yapamadım. İnşallah yani neyse, orayı söylemeyeyim. Yani diyeceğim şuydu. İnşallah izlerken ne bileyim linçlersiniz. Oo cringe demezsiniz. Bilmiyorum. Diyene de diyen diğer yani. Sanki dövdü. Sanki neyse. Neyse. Siz anladınız. Lütfen kötü yorumlar yapmayın. Boş yorumlar yapmayın. Sövmeyin. Mesela bir şey yapabildim mi? Sövmeyin. Kötü laf atmayın. Benim yapabildiğim bu. Hani yapabildiğim kadar. Bu arada en sevdiğiniz asmırcıları yorumlara yazın. Şimdi ne alaka bu ya? Neyse, yorumlara yazın. Yapamıyorum. Ya kamera bak. Kamera arkasında ben öyle bir iyi vurdum. Şimdi ne olduysa nazar dedi. Ya şimdi intihar edeceğim. Gitme duvara bir kez de gitme. Şu anda like atın ve abone olun lütfen bak. Zaten batık bir kanalız. Bak, batık bir kanal olduğumuz için ben video atmıyorum. Adam gibi bir kanal olsak kaç kez videolarında 100K lütfen, 100K lütfen. Tek amacım 100K, 1 milyona bile gerek yok dedim. Yok. İnşallah yorum atarsınız. Tutmadığımız için büyük ihtimalle yapamam. Şimdi birazcık kendini, kamera kendini koru. Kameraya söylüyorum, kendini koru. Çünkü zıbanacağım, yani abanacağım. Topla siz topu şu anda görmüyorsunuz. Ben çok net görüyorum. Abanacağım. Ha, şimdi görüyorsunuz.
Plastik. Bayağı o dandik bildiğinizlerden. Neyse. Bir hasar yok. Eğer diğer serinin gelmesi için biraz kendimi zorlayayım mı ya? <laughs> Zorlayayım. 10K ya. 10K sonra 20K, 30K diye gideriz. 10K'lık istiyorum şu an. Bir de yorum yapın bak. Yorum yapmazsanız ben bir video çekemem. Mesela eskiden kart videoları çekiyordum. Adam güzelce demiş ki abi bunu Mbappe versiyonunda yapar mısın demiş. Yapmış. Yaptım. Yani adam gibi yorumlar atarsanız, dalga geçmezseniz, yorum atarsanız, yorum, like ve abone atarsanız yaparım ben devamını. Şimdi ilk bölüm çok konuştum ama yani birazcık sinirlendim. Şimdi bir de değişik bir şey yapacağım. Şimdi çok değişik bir şey yapacağım hatta. Rovaşata çekerken böyle kaydedeceğim. Böyle oradan değil de böyle. İnşallah telefon duvara çarpmaz. Bir de kafa vuruşu atarken ilk rovaşatayı yapıyoruz. Birazcık gebermiş olabilirim. Dur, yapamadım. Yapamadım. Telefon elimdeyken birazcık zor oluyor. Lütfen linçlemeyin, lütfen. Aralarda bir marka gözükmüş olabilir, ne bileyim. Dondurucunun markası falan gözükmüş olabilir. Lütfen linç atmayın. Gözükmüyor. Dur. Hadi inşallah kamera titremez. Neyse, şimdi kafa vuruşuna geçelim. Bu birazcık daha kolay olur diye umuyorum. Saçlar darma duman. İnşallah olmuştur. Bak, üçüncü kez hatırlatıyorum. Like atın, abone olun, yorum yapın. Ben ikisini, üçünü, dördünü çekerim. Ama birazcık uzun aralıklarla yani. Görüşürüz bugünlük. Hemen yorumları atmaya başlayın keşfetinize çıkarsam. Bazen başka yerlere bakıyorum. Ama lütfen linçlemeyin. Cringe falan demeyin. Neyse. Bugünlük bu kadardı.
Başka bir gün yorum atarsanız like ve abone, o kadar çok hatırlattım ki. Ben bir dahaki seriyi çekeceğim. Görüşürüz.